biliyor falan derdi. Hemen böyle izliyor mu bizi bilmiyorum ama tatil çocuğu.
Bodrum'da tatilde.
O durumda Aydın Doğan'la tavla oynuyor.
Arkadaşlar Barış'ı bir gösterseniz bir zahmet.
Gösterirler abi.
Heh, o zaman.
Şimdi Paramount Otel'de çok uzun süre çalışmış bir otopark görevlisiyle, bir valeyle bugün konuştum.
Ben buna BHA diyorum. Barış Haber Ajansı. Vale, otopark, garson, bütün bu meslekteki arkadaşlarımız Barış Yarkadaş'a enformasyon aktarıyorlar.
Aynen öyle.
Heh.
Ya dedi ki abi dedi her hafta sizi izliyorum, anlatıyorsunuz ama dedi bu Paramount Otel gerçekten dedi filmi yapılacak bir yer dedi. Bayağı uzun süre çalıştı.
Ya zaten ABD'li film şirketi var Hollywood'da.
Ha, Paramount Pictures.
Paramount Pictures.
Paramount, evet,
<laughs>
Paramount Pictures vardır zaten.
Paramount Pictures.
Buyursun yapsınlar.
Bak bana anlattığı şu. Bu otelde gelip kalmayan AKP milletvekili neredeyse yoktur. Bu otelde gelip kalmayan neredeyse vali yoktur. Bu otelde gelip kalmayan AKP milletvekilleriyle birlikte gelip kalmayan gazeteci sayısı çok azdır. Cumhurbaşkanlığında çalışan çok sayıda insan gelmiştir dedi.
O zaman orası devlet konuk evi Barış.
İsimlerini de aslında
Bu kayıtlar İçişleri Bakanlığı'nda olan kayıtlar zaten.
Yani kimse para ödemediğine göre değil mi?
Yani aslında hani hayır yok deyip gösterebilecekleri bir şey varsa da gösterebilecekleri bir kayıt.
Kalmalarından ziyade kalıp parasını ödüyor mu yoksa ödemiyor mu?
dedim ki şimdi oraya geliyoruz. Bana isimleri de tek tek verdi. Kimlerin arabasının anahtarını almış. Tek tek verdi. Ama şimdi tabii adam gidip parasıyla kalmıştır. Ona bir şey diyemem. Dedim ki peki hocam bu kadar insan bu otelde kalıyor da bunlar dedim para veriyor muydu? Abi dedi vallahi biz iş bittiğinde dedi konuşuyorduk. Çünkü bazı odalar dedi çok pahalı. 50 bin lira, 60 bin lira, 70 bin lira, 80 bin lira. Bunların çoğu dedi misafir statüsünde kalırlardı dedi. Ve o hesaplar kapatılırdı. Bir kısmının da dedi para vermeden kaldığını ama para ödenmiş gibi gösterildiğini biliyoruz dedi. Bak oranın çalışanı. O ne demek? Kara para öyle aklanıyor işte zaten. Yani X şahıs gidiyor 3 gün otelde kalıyor. Aslında para mara vermiyor. Fakat dışarıdan getirilen para sanki o şahıs tarafından ödenmiş gibi kasaya sokulunca hop bir anda bakıyorsun ki mesela o gece 100 bin TL aklanmış ya da 50 bin dolar aklanmış. Bunun gibi 30-40 kişi 50 kişi kaldığını düşündüğünde orada kalan para vermeden kalan gazeteciler de bu kara para aklama suçuna iştirak etmiş oluyorlar.
Bir yekün tutuyor.
Öyle efendim ne var ki ben gittim arkadaşımın yanında bir gün kaldım. Ya ne var işte bir yerde kaldık hemen bize şunu diyorsunuz. Değil kardeşim. Eğer o otelde bir kara para aklanıyorsa sen de kaldığında orada senin adına dışarıdan bir para yatırılıyorsa sen artık kara para aklama suçuna Ya aracı olmuşsundur ya salaklığından olmuştur ya da buna iştirak etmişsindir.
Paramount Otel'deki içeriden bir bilgi
Hı hı.
Yeni mi geldi?
söylüyorum. <laughs> Hayır vardı. 15-20 milyon ciro yapıyor. Kimse para ödemiyor.
<laughs> Evet abi, kimse para ödemiyor.
Yıllık 15-20 milyon cirosu var bu otel.
Bir dakika, bu ne, aylık mı?
Yıllık.
Yıllık cirosu.
Evet.
Ha.
20 milyon 20 milyon euro.
Yani ayda 1,5-2 milyon euro cirosu var.
Evet, böyle 20 milyon euro.
Ama şunu sorgulamak
Ha, TL değil euro.
Cirosu oluyor.
lazım o zaman. Yani bu kadar kara para aklama iddiaları, örgütlü suçlarla bir yandan mücadele ediyoruz söylemlerinin altından cezasızlık hikayelerini de görüyoruz. 19 yıllık AKP iktidarında 10 defa varlık barışı yapıldı.
Tabii.
Yani kayıtsız şartsız o paranın bir şekilde, evet aynen öyle.
Parayı getir de nasıl getirirsen getir.
Yani bu aslında örgütlü suçlarla mücadele etmek için kanunların tek başına yeterli olmadığını, aynı zamanda siyasi bir iradenin de bu konuda kararlılık göstermesi gerektiğini gösteriyor. Bu SBK olayında da böyle, uyuşturucu olayında da böyle. Yani şimdi az önce konuştuk, gazeteci arkadaşlar da aktardılar yani bildiklerini, dosyaları. Mesela bu bataklık operasyonu Türkiye'nin en büyük uyuşturucu operasyonu diye haftalarca basında konuşuldu. Peki iddianamesi uyuşturucudan mı düzenlendi? Hayır, kara para aklamadan. Kara para aklamanın, evet, kara para aklama suçunun cezası 6 yılla 14 yıl.
Diğerlerinde de aynı şey oldu. Zindaşti'de de öyle. Organize suç ve böyle.
Ama uyuşturucu ticareti 30 yıla varan bir hapis cezası öngörüyor. Şimdi nereden baksanız adamcılık, kayırmacılık ve cezasızlık hikayelerinin olduğu bu coğrafyada biz sabaha kadar bu suçları konuşalım, bir şey çıkmaz. Bunlar da ondan zaten cesaret alıyorlar. Biz yapsak da bir şekilde başka bir suç kılıfına uydurulur. Biz de göstermedik bir şekilde yargılanırız. Ama bir yandan da Süleyman Soylu'nun işte uyuşturucuya ilişkin, örgütlü suçlara ilişkin nerede görürseniz satan kişi, kullanan kişi kolunu bacağını kırabilirsiniz. Emri talimatı ben veriyorum sözünü de hatırlatarak örgütlü suçlarla mücadele öyle kol bacak kırarak olmaz. Bunu satan, bu ticareti yapan, bu paraları dağıtan, uyuşturucuyu dağıtan kimler varsa onları yargılayıp gerçekten bir ceza verip bakın bunu yaparsanız işin cezası öyle kol bacak kırarak değil, hapishanelerde yatarak, bedel ödeyerek olur. Çünkü bunun ceza kanununda karşılığı var diyerek olur. Ama göremiyoruz. Yani kimin eli kimin cebinde belli değil. Aynı zamanda mesela bu uyuşturucu dosyalarına ilişkin o dosyada yargılanan bir sürü polis memuru da vardı. Yani sonuçta Süleyman Soylu'nun emrinde çalışan kolluk kuvvetleri.
Hı hı.
Onların kolu bacağı kırıldı mı? Bu arada suçu yapılmasını övmüyorum. Kaldı ki bir İçişleri Bakanı'nın da yani bir suça teşvik etmesi de yanlış bir hikaye.
Bu lafı söylememesi.
Tabii canım, yakalarsın yargıya çıkar.
Ama suçla mücadelede bir kararlılık göremediğim için bu isyanı yapıyorum.
Anladım.
Hayır, bir son cümle söyleyeyim bırakayım.
Tabii.
Birkaç fotoğraf da verdi bana bu vali arkadaşımız kimlerin kaldığına dair ama onları tabii yayınlamayacağım. Çünkü yayınlarsam yani adam işten atarlar, attırırlar. Başına iş alırız durduğumuz yerde. Kimseye de şu anda iş bulamayacağımız için.
Sen bütün vale teşkilatını ateşe attın. <laughs>
<laughs> Yok, çok vale var, onu bulamazlar oradan.
Barış Haber Ajansı onlar.
Aktif çalışan biri olduğu
Vale değil.
Oradan bulamazlar.
anlaşıldı şu an.
Bir şey olmaz.
Hayır, eski vale falan deseydin bari şimdi yani.
Ya bir şey olmaz, o kadarını bulamazlar çünkü 24 saat çalışan Mustafa'nın dediği gibi para verilmeyen bir otel olduğu için çok fazla vale var. O yüzden sorun yok yani. Hepsini atmaları lazım.
Zaten şimdi adamın anlattıklarına baktığında hakikaten Mustafa'nın da işaret ettiği gibi ya millet geliyor, kalıyor, gidiyor.
Yiyor, içiyor.
Hesaplı yiyorsun, içiyorsun, güzel anı fotoğrafı çektiriyorsun. Hepsi çektirilmiş fotoğraf. Hepsi. Çünkü şey anladığım kadarıyla ulan bir daha herhalde böyle bedava bir otele gelemeyiz <laughs> falan diye, tamam mı?
Ya bu kebapçılarda vardır yani.
Ha, evet evet.
Gene ünlüler.
Tabii.
Ama
Tamamen o hale düşürmüşler dünyanın en lüks otelini.
Aynen yani gitmeyen, kalmayan, oradan geçmeyen kalmamış. Ya arkadaş bir herhalde bu ünlü bir yer, tamam mı anladığım kadarıyla? O AKP'nin yeni elitleri içinde, yeni sosyetesi var ya AKP'nin. Onlar içinde ya arkadaş Paramount'ta kalmadıysan partiye gelme falan mı diyorlar, ne yapıyorlar? <laughs> Paramount'a gitmeyen nesile aşina değiliz falan diyorlar muhtemelen. Şimdi bu Paramount bunların bir kara para aklama merkezi olmuş. İki aslında bir şeyi gösteriyor. Ben bunu Korkusuz'da da yazdım. Ya bu AKP elitinin, onların gazetecilerinin, onların yeni zenginlerinin tek hayali aslında lüks bir otelde kalmakmış. Dava dava dedikleri aslında zaten buymuş. Lüks otelde kalayım, para vermeyeyim, lüks yerlerde fotoğraf çektireyim, Instagram'ıma koyayım, bakın ben ne kadar ünlü ve önemli bir adamım, işte en pahalı otelde kalıyorum diyeyim. Ama o arada Sezgin Baran Korkmaz kara para aklasın, öbürü kara para aklasın. Onlar bunları zaten hiç ilgilendirmiyor. Çünkü Gamze'nin de işaret ettiği gibi varlık barışıyla getir de kardeşim, nasıl getirirsen getire döndü.
getirsen getir.
Ondan sonra da suç cenneti oluyor Türkiye'de.
Peki.